Nefesimize kadar bizleri Kur'an'a hizmetkar eyle. Çok talebeler yetiştirmeye muvaffak eyle. Ya Rabbi şuradaki hafızların, hocaların Ya Rabbi Kur'an'a olan aşkını, hepimizin aşkını, ümmetin aşkını, Kur'an'a olan bağlılığı artır Ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i Kur'an çatısı altında topla Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi Kur'an'a saldırdıkça, Kur'an'a düşmanlık arttıkça bizleri daha çok Kur'an'a bağla Ya Rabbi. Kur'an'la bizi arkadaş eyle Ya Rabbi. Kur'an'ı bize kardeş eyle Ya Rabbi. Kur'an'ı bize enis eyle Ya Rabbi. Dünyadayken yoldaşımız eyle. Ahirette bizlere enis eyle. Bizlere aydınlık eyle. Bizlere rehber eyle Ya Rabbi. Kabrin, kabirde bize nur eyle Ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i baş tacı edip son nefesimize kadar Kur'an'a hizmetkar olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi Kur'an'a saldıranları kahrı perişan eyle. Kur'an'a saldıranları ıslah eyle. Allah'ım Kur'an'a saldıranların hidayetleri mukaddes hidayet nasip eyle. Yok, yoksa Ya Rabbi onların vücutlarını ademe tebdil eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi onlar saldırdıkça biz de Kur'an'a böyle daha çok bağlanmayı nasip eyle. Allah'ım aşkımızı ziyadeleştir Ya Rabbi. Resulüne ve Kur'an'a hakime çok böyle bağlanmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım sözde değil özde Müslüman olmayı nasip eyle. Allah'ım kalpten sana inanmayı nasip eyle. Allah'ım bize ihlas nasip eyle. Allah'ım bize takva nasip eyle. Allah'ım bize yoluna yoldaş eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasır. Kur'an-ı Hakim hürmetine. Şurada hepimiz Kur'an'ın etrafına toplandık. Habibi Edib'inin huzurundan sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Ya Rabbi bizi dostlarına hizmetkar eyle. Yoluna yoldaş eyle Ya Rabbi.